Herkese merhaba, ben Mustafa arkadaşlar. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bedwars'ın yatak savaşlarının e, devam ediyoruz arkadaşlar. E, aslında Rush modu çekecektim, Rush modu. E, onu da şey sandım, şu kitli var yani, iki kere space'e basınca uçuyor falan, sağ tık yapınca geri ışınlanıyor falan filan, işte o olaydan sandım da o değilmiş. E, blok koyduğunda böyle ileri altı tane blok falan koyuyor. Değişik bir moddu bende. Ee, onu pek sevmediğim için normal solo girdim yani. Ee, o yüzden arkadaşlar e, bugün solo geliyor. Çünkü ben ikili ve dörtlü pek sevmiyorum. Yani ikili, dörtlü, üçlü falan. Yani seviyorum ama e, çok armut çıkıyor takımda. Hep demire geliyor. Bekliyor falan. Bir de e, adı nedir? Aha, laga bak ya. Bir de arkadaşlar e, hep eksik takım falan olarak başlıyoruz ama e, ben şey yapabilirim. E, ikinci partı ayarlayabilirim. Dörtlü olarak. Abi seni bir uçuralım arkadaşlar. Bu arada bu e, M Plus Plus'lı sanırım e, ismi turunculuydu. Böyle turuncuydu. Rankı turuncuydu yani. Tamam abi, kırıldık, sorun değil. Eee Abi bir dakika şimdi. Abi o kesin yünle kapladı. Evet arkadaşlar, böyle Bedlion klientliler genelde şey yapıyor, böyle yünle falan kaplıyor. Yünle vesaire kaplıyor. Çünkü direkt rush oyuncusu oldukları için ee, saldırmayı daha çok tercih ediyorlar. Hemen şöyle yedik arkadaşlar. Hop hop. Abi oha ya. Az vur az. Az uzaktan vur ya. Arkadaşlar bu da zaten normalde e, son oyuncu serverında da vardı bayağı lagım. Ama hadi tam düşmeden kırıl. Eledik mi? Eleyememişiz. Abi o yüzden seni bir şöyle öldürdüm. Yes. İşte bu. M V I P adama rekt attık arkadaşlar. Hemen ye şunu, ye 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 ye. Ee, abi şuraya da atalım hemen. Şunları ver abi. Ee, set olabileceğiz mi bakalım. Ama şöyle balta kazma falan alacağım. Bloğumuz yeterli diye düşünüyorum da. Şu oyunun seslerini biraz kısayım, videoda çok gelmesin. Ee, hemen iki tane daha altın çıksın arkadaşlar. Hadi abi, çıktı sanırım. Bunun da çıkacak. Çıkmadı. Tam çıktı. Hemen zırhımızı çekiyoruz. Bir tane de kazma. Bir tane de ba e, ba şey balta aldık. Şimdi kazma alalım bir tane ki e, sıkıntı olmasın. Hep yanlış yere tıkladığım için birazcık sıkıntı oldu ama e, hiç sorun değil arkadaşlar. Hemen şöyle rushlayalım arkadaşlar. Bakalım kim kalmış. Red, Blue ve Aqua kalmış arkadaşlar.
Ee, hemen abi şey yapacağım. Vallahi hiç riske atmayacağım. Sharpness'ı geliştireceğim hemen şöyle. Ee, hadi bakalım. Abi Sharpness'ı geliştirdim. Sonra bomba, gapple, kılıç, bir de blok alırsak bayağı iyi olur. Ee, şöyle bir sıralama yapacağım. Son bir on altılıkla e, blok almak istiyorum. Hemen şöyle yapalım. Ee, arkadaşlar bu arada ım, videolarda falan böyle e, a falan çok yapıyorsam kusura bakmayın. Bayağıdır video çekmediğim için de şey birazcık sıkıntı oluyor. Sadece en son şeyi çektim. Ee, İbo'yla çektim. Bak gene I dedim. E, çünkü bak gene I dedim. Çünkü arkadaşlar birazcık böyle e, alışmış vücut. Ağız alışmış yani. Bakın gene dedim. Daha demin de öyle dedim. Her neyse hemen şöyle griye gidelim. Abi kırmızı sıkıntı gibi duruyor da. Abi sen patla bakayım.
Bu nedir lan? Neye yarar ki?
Oha, o elindeki ne lan? Elindekini gördünüz mü arkadaşlar? Manyak deli gibi bir kılıç almış. Allah Allah. Abi hemen kaçalım. Arkadaşlar o adam birazcık sıkıntı gibi, güzel oynuyordu çünkü. Ben bombayla düşürmeseydim büyük ihtimal beni öldürürdü o yani. E, bayağı iyi oynayan bir arkadaşa benziyor. Yani güzel P V P'si var gibi geldi bana ama bilmiyorum. Abi oyundan drop girdi arkadaşlar. Her neyse. Evet arkadaşlar, maalesef ki öldük. Demin hapşurduğum için oraları keseceğim. Ee, her neyse arkadaşlar, bir elde e, dörtle ayarlayıp hemen gelelim. üç, iki, bir kayıt. Her e, ne alaka? Evet arkadaşlar, e, ikinci parti hemen ayarladım geldim. Dörtlü team e, var ama şu arkadaş rushçı mı? Ya abi bedin etrafına tükürdü bildiğin yani. Hmm, arkadaşlar ben kendimi kaplamayı daha çok seviyorum. Çünkü e, bizim adamlar kaplayınca kaplamıyor yani. Bildiğin sadece yün koyuyorlar, gidiyorlar, bırakıyorlar yani oyunu. Ee, yani yün çok kolay yani kırılması. Şu önleri de falan da kapatacağım ki adamlar önlerden gelecekleri için birazcık zor kırsınlar. Ee, şuraya koyayım da. Abi şunu da şuraya koyalım. Blok fakiriyiz şu anda. Evet. Abi A F K'mız var.
Ya abi zaten olmazsa olmaz arkadaşlar. Bunu göstermek için yaptım işte, bu yüzden dörtlü girmiyorum ben. E, dörtlüyü normalde seviyorum arkadaşlar. Ben zaten sevmediğim bir şeyi çekmem asla. Onu bana oynatamazsanız sevmediğim bir şeyi yani. Sevmediğim bir şeyi ben size niye göstereyim yani. Sevmesem yani şey. Abi Allah aşkına ne olursun hareket et ya. <laughs> Hareket etti lan. Ona şükür. Abi adamlar geldi. Ah öldük. Oo bizim adamlar şeyi kırdı lan. Ee, gri'ni kırdı, yeşilleri. Ama biz de kırılacağız büyük ihtimalle. Oo bizim adam aldı lan. Ha bu armut olan. Demiş bu hala ne yap? Abi o <laughs> bir sürü demirin oldu. Artık git. Ha? Git artık. Allah Allah. Şöyle hemen kırk sekiz tane blok alıp ee, şey yapalım.
Hey, ne yapıyorsun lan? In mijn ens, ik ben een şampiyon lan.
Hemen arkadaşlar. Bir abi sen ne yapıyorsun? Abi ne yapacağını izliyorum. Abi bu gerçek mi? En taşı mı koyuyor gerçekten? Üstüne koysaydın. Ya abi bu... Neyse en azından bed için bir şey yaptı ama e, üstünden kaplasa bence daha iyi olabilirdi yani. E, bir de gitti arkayı doldurdu. O birazcık e, hata olabilir ama bilmiyorum. Abi gel. Bizimki. E, bizim adam da gelirse bir red'e gidelim hemen. Abi. Abi adam düz vuruyor. Adam düz vuruyor, ben aşağı düşüyorum. Ben adama vurdum da çapraz vurduğum halde düşmüyor. Abi. Abi malzeme birikmiyor şu adam yüzünden ya. Neymiş adı? Pixel Pro sıfır sıfır yedi. Aynen bayağı prosun kardeşim. Bayağı prosun yani. Çok belli oluyor pro oldu. Base'de bekleyerek hiçbir şey yapmayarak bayağı prosun yani. Abi ne yapmış bede? Var üstünden yünle kaplasaydın ya. Adam o kadar laf ettik, belki de şimdi pro çıkacak harbiden. İnşallah çıkar. Ah bir dakika ya. Son oyuncunun şu üç yüz altmış perspektifine alıştığım için artık mouse'un tekerleğine basarak düz yürüyorum. Çeviriyorum böyle mouse'u. O yüzden aşağı ee, düşmüştüm bir kere. Alıştığım için ona. Abi bak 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 bak. Heh, çapraz vurduğum halde adam hareket etmiyor. Neden? Çünkü lag. Hayır. Abi bizim adam kırdı mı?
Kırdı mı? Ejderha sesi geldi. Şey, yatak kırma sesi. Ejderha sesi diye. Ya ejderha sesi gibi çıkıyor çünkü yatak kırınca. E, Hypixel'de. Neyse ben niye bunu söyledim ki? E, ben bir set olacağım arkadaşlar. O yüzden e, bir tane altının çıkmasını bekliyorum hemen. Abi bizim adamın ihtiyacı var. O yüzden ben ona e, demirleri atıyorum. Çünkü onlar benim işime yaramıyor zaten. Chest'imde var. O yüzden arka, takım arkadaşlarımıza da yardım etmemiz lazım. E, o iyi oynayan arkadaş mıydı bilmiyorum ama I C O sanırım. E, ama Jaji kırmıştı, onu hatırlıyorum. Ama öbürünü hatırlamıyorum. Bak Jaji iyi oynuyor. Skill'i neymiş Jaji'nin? Steve miydi? Değişik Steve ama. Yani normal klasik Steve değil, şapkası mapkası var sanki. Neyse bu arkadaşın bombası yoksa ben de ya yokmuş. Sorun değil. Aa, kırılmışlar zaten. Hemen eleyelim. O deminki arkadaş niye düştü kendi kendine? Anlamış değilim o yüzden. Ee, yani kafası iyi herhalde. Her neyse. Abi takıma ee, noob demedim ama ee, sadece o tek bir kişiye noob demiştim ama sadece bir kilim var ya.
Fıtı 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 fıtı.
Böyle oyun mu olur ya? At bunu. Hatta bak ben bunu chest'e koyayım. Artık chest'te altın çıkmadığı için, buradaki haritada altın çıkmadığı için ee, şey oluyor yani, sıkıntı olmuyor. Bakmıyorlar yani oraya. O yüzden oraya koydum. Abi bir tane de bed biz kıralım be. Abi bir bed de biz kıralım be. Abi bizim adamlara yardım edeceğim. Abi kır. Hadi abi. Hop. Aa, yetişemedim. Hadi abi inşallah kırarlar da bari. Nerede? Kırdı mı? Aa, açılmamış ki. Abi ver bunları. Şurada malzemem vardı aslında. Ben bunları alıp gitsem ee, olur. Abi gene bu ya. Gene bu ya. Abi kılıç mılıç da almayacağım. Direkt rushlıyorum. Direkt rushlıyorum. Abi bir sharpness marpness da e, geliştirebiliriz aslında. Şu şuradaki şeyi e, pek sevmedim. Onu kapatmayı da e, bilmiyorum. Adam, adam e, bize gelmiş sanırım. Hop şöyle inelim aşağıya. Abi sarılar bize geliyor. Abi. Abi adam bize geldi. Adam bize geldi. Adam bize gel- Abi. Abi vurdum ben adama. Düş. Neyse arkadaşlar hemen ee, nerede bizim base, nerede lan? Abi hemen al malzeme, bomba. Elimde gösterme.
Düşmüş mü? Orada bir isim gördüm. iki, üç. Şunu, abi malzemeleri almasaydın iyiydi de neyse. E, altın elma da al. Tamam. Oo, bizim adam öldürüyor lan. Ah be. Bir de noob dediğimiz öldürdü. Oha. Noob dediğimizin e, sanırım
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler.
Abi evet, biz daha unutmuşuz arkadaşlar.
Ya normalde blok refleksim iyidir de.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
e, maalesef tutunamadım. Ha, bu sefer de biz çökelim o zaman, değil mi? Şuradaki malzemeleri de ver abi. O zaman ne yapacağımızı buldum. T N T al. Bir tane gapple. E, kılıç. E, gerisine blok. Malzemeleri at. Şunu dörde al. E, bunu dokuza alalım arkadaşlar. Hemen rushlıyoruz. E, hemen arkadaşlar bu arada e, sadece böyle Minecraft'ta oluyor benim şimdi diyeceğim şey. Minecraft'ta gigabyte fazla çıkıyor ama başka bir oyun çektim. Valorant çekmiştim bir zaman. E, ama sadece Minecraft kanalı olduğumuzu e, ha, aklıma gelince e, vazgeçtim atmayı. Zaten pek de güzel olmamıştı video. Biraz kasmıştı. E, yani abi ya artık şey yapmayın ya. E, onun gigabyte'ı bile, hatta gigabyte bile değildi. Azdı baya. Megabyte'ti. on dakikalık video olmuştu yani. Ama Minecraft e, yirmi dakika falan olunca, on dakika falan olunca bir gigabyte'ı geçiyor yani. Birazcık e, Minecraft'la Bandicam küsüşmüş sanırım. E, abi bizim, bizim evet bizim bed kırıldı. Abi ben de armadım ki. Abi ölmedi değil mi bizimki? Abi bunlar ne ya? Abi ben ben şeye gideceğim. Yeşile veya kırmızıya gidip orada kasılmak istiyorum şu anda. Çünkü aa inviz içmiş. İnviz içmiş. Aşağı düştü. Abi kaç kişiyiz şu an? Kırmızı da, oha, kırmızı bir kişi mi kalmış? O zaman kırmızıyı bitirmeye gidebiliriz aslında. Abi şöyle ürünlerimizi toplayalım arkadaşlar. Ee, bu oyunu zaten kazansam da kaybetsem de atacağım için sorun değil benim için. Abi ben seni bir öldüreyim ya. Sen bir öl. Ee, şöyle alalım. Hatta böyle bunları da ver. Şöyle şöyle şöyle. Böyle bayağı bir malzeme alacağım ki e, adamlar şey yapamasınlar. Abi at buraya malzemeleri de. Tamam, blok fazladan iyi olur.
Abi şimdi o zaman ne yapacağız? Aslında zümrüt toplayıp invisibility jump speed alabiliriz. Bizim adam düştü. Bizim adam aşağı düştü. Ya aşağı derken bizim aldı lan, bizim noob dediğimiz bizi rezil ediyor ya. Abi ben bunları kıracağım ya. Aha. Bizim adama yardım. Kır abi. Abi ne yapıyorsun sen? Yes. Ye. Altın elmayı. Buraya T N T bırak. Aşağı uç sen. Abi ben olsam aşağı uçmuştum ama. Abi aşağı uç. Kaç. Abi kaç. Abi kaç. Kırdık abi, kaçıyoruz. Hemen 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 hemen. Yolu da kapat hemen. on sekiz tane elmas mı? Sharpness zırh falan alacağız arkadaşlar hemen. yirmi beş oldu. Kaç abi? Abi bomba falan varsa çok sıkıntı.
Nasıl yani?
Şu anda. Abi şunları da patlat da. Bunları da patlatalım hemen. Ya elimizde boşa duruyorlar çünkü de. Abi kaç? dört ve iki. Ee, bizim piksel mi ölmüş? Evet. Ee, abi ben şu John mu Mo mu bir tane vardı ya adam. Onun ölmesini pek istemiyordum. O adam iyi oynuyordu da. Adamlara dalarken öldü. Şöyle at abi malzemeleri. Hatta şunları da ver. Abi al bunu, al bunu. Hatta bunun hepsini altın elma alalım. Aa, almasa mıydık ki? Şey yapardık arkadaşlar. Bunu beşe alayım. Hatta bunu dokuza alayım. Ee, nasıl diyeyim, şey yapardık. Ok yapardık. Yani o ok bayağı işe yarardı da. Şu dokuzdakini kullanayım. Arkadaşlar demin bombayı attı da kayıt durakladı yanlışlıkla. Ya aslında yanlışlıkla değil, yalan söylemeyeyim hiç. Kardeşim odaya baskın yaptı. O yüzden beklemek zorunda kaldım yolda. Ee, ve adam bana tam bomba attı, düşüyordum ve e, düşmedim. Abi sen uç bir bakayım. Sen uç, sen uç. Ya abi. Abi. Abi dur. Ah kaç kaç kaç. Gel abi. Gel. Abi. Ah, ah blok sıkıştım. Ya blok.
Abi bloğa sıkıştım ya. Bloğa sıkıştım ya. yedi kille üçüncüyüz arkadaşlar. Orada ya easy lol diyor gördüğünüz gibi. Blok bak diyelim. Ee, abi zaten e, hemen şöyle hubumuzu çekelim arkadaşlar. Ee, ilk partta birazcık kötü şekilde kaybettik. İkinci partta bayağı iyi oynadığımızı düşünüyorum. Ee, hatta sarıyı da mahvettik neredeyse ama orada blok bug'ına girmeseydim öldürecektim. Adam bloğun arkasını falan geçti, öyle öldürdü anca. Sonra easy as, easy as falan yazdılar. LOL falan yaptılar arkadaşlar. Ee, her neyse, teşekkürler izlediğiniz için. Daha çok böyle videolar için kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bu arada şunu hatırlatayım. Her videoda böyle kazanmıyoruz arkadaşlar. Ben zaten Hypixel'de falan videodan videoya oynuyorum yani. Ee, videoda olduğum için Hypixel'de oynadım. Normalde son oyuncuda falan takılıyorum. Ee, Hypixel'e bayağıdır girmiyordum. İnternetim biraz kötü olduğu için. Şimdi internetim düzelmiş. Video çekerken falan sorun olmadı. Yani o yüzden ee, biraz şey oldu. Her neyse. Her zaman kazandığımız yerleri, her zaman kazandığımız videoları izleyeceksiniz diye bir şey yok arkadaşlar.
Doğru diyor.
Bazen biz de kaybedebiliyoruz yani, her zaman kazanıyoruz diye bir şey yok. Ben sadece videolarda güzel olan yerleri koyuyordum. Bu partlar da güzel olduğu için bunları da koyacağım yani. Ee, ben size diyorum yani videolarda e, oyun güzel olmadı, o yüzden e, çektiğim videoyu koymadım diye. E, işte bu yüzden arkadaşlar. Çok kötü bir partlar falan çıkıyor. Bak şimdi kaybettik ama çok güzel oyunlar oynadık. E, o yüzden buraları koyacağım. E, yani her neyse, teşekkürler izlediğiniz için. Daha çok böyle videolar için kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın.